Arkadaşlar, bugün video çekiyoruz, hepinize merhaba. Ben bir tane Titan Titan kameraman yaptım. 2 level. Bir tane Titan TV'den çıkardım. Adam ne çıkardı? Adam ne çıkardı be? Şundan bir gözü yok arkadaşlar. Çok fena. Oo, ne seviyor bu? Kırmızısı mı atıyor? Ana. Lan öldürün. Hadi lan. Hadi öldür Titan Titan kameraman, bizim adımız Titan Titan kameraman. Hadi öldürsün lan. Öldür. Çok az tane kadar bir şeyler koyun. Ah, biri koydu. Noob olan koydu. Heh, iki tane koydu, sana görecekler. Ha, dondu bile. Başta bu karakteri farklı haritaların karakterlerini koyunca hemen donuyorlar. Çünkü bu karakterlerin şeylerini koyunca kendilerini avantaj olarak hiç donmuyorlar. Bunu koymuşlar, öldürüyor. Ha, tamam. Bir tane daha çıkması lazım. Bu çıktı, bir tane daha çıkması lazım. Bu arada bir de Titan Speakerman çıkaralım. Divare Monsi Divare. Hadi bir tane daha çıksın. Lütfen. Lütfen. Aa, öldürdü zaten. Tamam. Bunları maxlaması lazım. Çünkü oraya gidip öldürmesi lazım. Çok az para kazanıyoruz. Haydi canım. Oğlum bu hemen bayılıyor ya. Bu haritanın şeyi aslında. Titan Titan kameramana bak be. Aldım helal be. Ona ne kadar para işte. 8 olmaz. Ben bunu maxlayacağım. Para veriyor bana. Para ver lan bana. Ya oğlum çok fena duruyor lan. Maxlayınca bu coslar, bir de boynuzları var. Ben de bunu çıkaracağım birazdan. Bakayım. Oo, tamam, ben atoyu açmayayım. Yoksa patlarız. Evet, patlayacağız da. 8'de ise patlamamız çok kötü olur. 8'de hemen patlamaz çünkü. O taşı oo, iki doluyor. Doluştun doydun aman aman adamsın la. Hadi 800 olacaksın, tek hedefimiz. Arkadaşlar burada abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Yeni karakterim nasıl olmuş söyleyin bakalım. Arkadaşlar bana istek atıp sizinle oynayabiliriz böyle. Eğer istiyorsanız. Benimle oynamak, videolarıma katılmak. Oh my god. Heh, 8 sonunda ve heh, yükseldi. Yüksel abisi, yüksel. Yüksel onunla vurayım.
Oğlum şunun bir makinesi. He, Erenay. He, para biriktiriyor çocuk. Pardon. Neyse chat'i kapatayım ben. <clears throat> Bu arkadaşlarımız gibi sizinle oynayabiliriz. Bunların ikisi benim takipçimiz. Arkadaşlar öbür takipçim nerede la? Ha, bu takipçimizde hiçbir ünit yok ve benim bir sürü ünitim var. Onlardan iki tanesini bu arkadaşıma vermek istiyorsanız abone olun, like atın. Hatta chat teşekkürler bir şey değil. Arkadaşlar dedi ki ben de hiç iyi ünit yok. Aga be, para lazım orada o lafın üstüne değil. Sana böyle Santa TV'me Elif Camaravam'ı verebilirim. Teşekkürler, bir şey değil. <clears throat> Bir dakika, kaç istiyor? Bayağı para veriyor çünkü arkadaşlar. Mutlaka bir Santa TV'den koysun. Arkadaşlar benim hiç hep titanlarım var. Yani bir tane unitim var. Bunu da Santa Team'den seçtim. Santa Team'den para çok verdiği için hemen titan koyabilirim. O adama bak ya, yumruklara bak nasıl ateş ediyor. Oğlum benle baskı skip vermiyorlar ki. Skip vermemiz lazım yoksa kaybedeceğiz. 9. turda. Gözlüklüler geliyor. Prrr, dibili top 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 yes yes. Dibili dobuli dip dip. Hemen ben şunu sifon çekeyim. Öbürküler nerede? Öldüler. O sırada Sigma Emirhan. Arkadaşlar bu arada Baba Oyunda'yı da takip etmeyi unutmayın. Baba Oyundan seni aldım. Gözlüğünü çok beğendiğim için aldım. Yani benim karakterim Baba Oyunda'yı yapmak istemedim. Kendi karakterimi yapmak istedim Roblox'ta. Baba Oyunda'nın sadece gözlüğünü, üstünü ve Baba'nın şeyini aldım. O kadar arkadaşlar. Yani çok sevdim. Hep istiyordum da. <laughs> O zaman videoya abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Video bitti zannettiniz değil mi? <laughs> Oğlum boss gelmiş. Ne oluyor? Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Boss boss duruyor. Gözüyle bakıyor. Nereye bakıyor? Boss öldürürsek bayağı iyi olacak bizim için.
Saldır lan. <laughs> Görüldü geber. Titan Speakerman otosüt. En son Titan Speakerman Allah. Ya para yok ki. Saldır lan. Oh my god, kaybettik. O sırada kaybedeyim. Arkadaşlar bu arada yeni bölüm çıktı. Çok iyi. Yeni bölümde Titan Titan Kamera ve Titan Speakerman upgrade alıyorlar. Çok iyi. Yani para lazım. Oha. Oha, 300. Oha, öldürdük. Olsun bak. Yeah, kalbi de çıktı. Kalbi de çıktı. Kalbi de. Kalbi de çıktı. Oh, tamam, bu beklesin biraz. Şimdi Titan Team'i çıkaracağım. Oha, ilk defa bir kişi yaptı. İlk defa bir kişi yaptı. İlk defa. Bir tane de Titan Team'i çağır. Titan rekoru kırdı. Ha, burada var. Hadi. Bak şöyle yapınca oluyor bazı. Böyle olmaz ki. Şöyle. Lütfen. Hadi. Yardım edin. Aha, çağırdım. Titan TV'mi 8 dakika olmuş maşallah. Neyse bir ikisini bas ver. Bu videoyu sizin için çekiyorum. Bayağıdır video çekmiyorum. Yani bir kere çektim pardon. Daha bir hafta oldu. Oğlum bu ne? Prizbidi top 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 gibi w dip dip top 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 böyle Aman abi beni ezme. Küçükleri sifonu çektim ya kızlar. Ama bunu halledemeyiz. Odayı kapatın lan. Paralar. Abi bana para ver. Para ver bana para ver. Küçük boynuzlarını şeytan boynuzlarını da kırarım he. Titan Titan kameraman. Hadi. Oha alanı kaptı. Hadi maksimum seni. Titan Titan kameraman. Titan Titan kameraman. Aa, ben direkt bunu çıkarayım. Tamam mantıklı olur. La ben bunu daha hiç maxlamamışım.
Aa, bir kişi oyundan çıktı. Oley, istediğim kadar basabilirim. Burada da burada da burada da burada burada da burada da burada burada da burada da kaybetti baba. O kaleye götür. İki kişi. İki tane var. Patladık. Bir de bunlarla. Oo, patladık. Evet, patladık. <laughs> Ben gidiyorum. Adam direkt kaybedeceğimizi anladı ama ben bir süper beynim olduğu için oyunun bitmesini bekledim ve ödülü kazandım. <laughs> O Titan Titan var ama aslında ünlülerim bunlar benim. Santa Team'den var. Bir sürü ün, bu oyun yapımcısına sesleniyorum. Lütfen bu oyuna daha fazla ün takılmasını istiyorum. Yani bakın, yani Santa Team'den koymazsam da yani bunu takıyorum şimdi. Bunu takacağım. Yani arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun.